Herkese merhaba. Bugün öyle bir buluştan bahsedeceğiz ki, evrimleşerek bizim hayatımızı temize çıkaran bir devrim yaratmış durumda. Bu devrim ne mi? Tabii ki çamaşır makinesi. Evet, tam olarak doğru duydunuz. Ama çamaşır makinelerinin sadece temizlik sağlamadığını, aynı zamanda tarihin en çılgınca icatlarından birini doğurduğunu göreceksiniz. Hazırsanız zaman yolculuğuna çıkıyoruz ve 19. yüzyıla doğru adım atıyoruz. Tarihler 1800'lerin başını gösterdiğinde insanlar henüz çamaşırlarını elle yıkıyorlardı. Evet, yanlış duymadınız. Herkes evinin bir köşesinde çamaşır tahtası kurup el emeğiyle o günkü kirli çamaşırları temizliyordu. Gündelik hayat da buna göre şekillenmişti. Sabah erkenden işe gitmeden önce evdeki bütün çamaşırları yıkayıp kurutmak neredeyse bir ritüeldi. Bir düşünün, hem sabah erken kalkıp hem de çamaşırları temizlemek zorundasınız. Peki, birisi bu işi kolaylaştırmak için bir şey yapabilir miydi diye sorabilirsiniz. İşte tam burada tarihe yön veren bir adam bir soruya cevap arıyordu. İşte karşınızda James King. Evet, bugün onun sayesinden rahatça çamaşırlarımızı yıkayabiliyoruz. Ama şunu hemen söylemek gerek. King çamaşır makinesi fikriyle tarihe geçmeden önce biraz farklı bir yolda ilerlemişti. İlk icadı dönemin gereksinimlerini biraz daha modernize etmişti. Ama gerçekten büyük bir devrim yaratması için çok daha fazla şey yapması gerekti. 1851 yılında King çamaşır makinelerinin temellerini attı. Ama bakın, bu icat ilk başta sanıldığı kadar göz alıcı değildi. Çamaşır makinesi dediğiniz şey, tam olarak düşündüğünüz gibi rahat bir iş gücü kazanma aracı değildi. Şu anki makinelerin pıtır pıtır çalışıyor gibi bir rahatlık sunduğunu hayal etmeyin. James King'in yaptığı ilk çamaşır makinesi aslında çamaşırları döndüren bir silindirdi. Bu makine biraz daha fazla iş gücü gerektiriyor ve sonuçları o kadar da temiz değildi. Ama işte bu tembel insanın aklına gelen fikir zamanla diğer mucitleri de harekete geçirecek ve çamaşır makineleri yıllar içinde evrimleşecekti. Ve sonra yıllar geçti. 1870'lerde bir başka mucit, William Blackstone devreye girdi. Hadi bunu itiraf edelim. Kimse tembel olmaktan hoşlanmaz. Ama Blackstone, insanların tembellik için doğduğu gerçeğini fark etti. Çamaşır yıkamak hala zahmetliydi ve kimse tek bir makineyle bütün işi yapıp rahatlamak istemiyordu. Çamaşır makineleri mi? İcatların en ciddisi, şüphesiz, evin her köşesinde tembellik yaratacak kadar gelişmeye başlamıştı. Blackstone'un çamaşır makinesi o zamanki makinelerden çok farklıydı. Zaten öncekilerde elde edilen yıkama sonuçları o kadar da mükemmel değildi.
Ama Blackstone ilk elektrikli çamaşır makinesini icat ettiğinde yepyeni bir dönemin kapılarını aralamış oldu. Bu makina artık sıradan bir dönme işleminden çıkıp insanlara önemli bir özgürlük sunuyordu. Çamaşırları başkası yıkıyordu. Evet, başkası. Kimse artık bu işin için girmeyecek ve yalnızca işin sonucuyla ilgilenecekti. Ve işte o anda insanların hayatı dönmeye başladı. Çamaşır makineleri artık tembellik adına bir devrim yaratıyor ve üretim artıyordu. Çamaşırları yıkamak o kadar kolay hale gelmişti ki artık insanlar yalnızca çamaşırlarını makinelerine koyup diğer işlerine geçebileceklerdi. Hatta bazıları makinelerinin bakımı ve işlemesi hakkında tek bir şey bilmedikleri halde çamaşır makinelerini öylesine gözde tutuyorlardı ki birçoğunun rüyasında çamaşır makineleri çalışıyordu. Bu çılgınca devrimle herkes için çamaşır yıkamak bir lüks haline geldi. Ama tabii her devrimde olduğu gibi yeni sorular ortaya çıkıyordu. O zaman ne oluyordu diye sorabilirsiniz. Evet, makineler işlerken bir de gürültü yapıyorlardı. Hangi tembel bu gürültüyü duymak ister ki? Ama neyse ki bu soruna da çözümler bulundu. Çamaşır makineleri artık sessiz çalışıyor. İşlerimizi yaparken bir yandan da kafamız rahat olabiliyor. Hadi gelin, bugünümüzde geldiğimiz noktaya bakalım. Artık çamaşır makineleri o kadar gelişmiş durumda ki, telefonumuzdan bile kontrol edilebiliyor. Hatta bazı makineler, kullanıcıyı uyandırmadan çamaşırları yıkayıp kurutacak şekilde tasarlanmış. Çamaşır makineleri bugün evlerimizde her gün kullandığımız devrimsel bir icat haline geldi. Artık kimse çamaşır yıkama zahmetiyle uğraşmıyor. Bir tuşa basmak yeterli. Peki, çamaşır makinesinin bu kadar büyüleyici bir yolculuğa çıkmasının sebebi neydi? Basitçe söylemek gerekirse, çünkü biz insanlar tembeliz. Ve bazen tarih boyunca tembellik gerçekten de en güzel icatlara ilham vermiştir. James King'e, William Blackstone'a ve o zamanlar bu işe emek veren herkese teşekkür ederiz. Eğer bir gün çamaşırınızı makinelerde yıkarken aklınızda bu hikaye canlanırsa, bilin ki büyük bir devrimin parçasısınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve unutmayın, tembellik bazen gerçek bir devrime yol açar.